Atalarımız ne demiş? At binenin cirit kuşananı. Evet. evet. Ela lafı o tutturdu Ama iyi <laughs> <ey> demişler. He. <laughs> Atalar doğru söyler. Peki atalarımız bunu demiş ya pehlivan. Sen iş ata bindin mi? O hevalide en iyi ata binen ben edim arkadaş. He mi? He valla. Ben de yalan yok, hılaf da yok. Böyle at 200 kilometre kızın on gidiyor ya bela koşirdim, ata kavuşir, sırtına binirdim, sağ taraftan girir, karnından soldan çıkıp tekrar üstüne binirdim. Ya da bir dakika pehlivan, Allah'ın seversen. Şimdi at 200 kilometre hızından gidir, sen koşarak atın üzerine binirsen bir de tur atırsan he? Ben gene en azını söyledim. Yani daha hızlı giden atlar var ya, ben ile azini dedim. <laughs> Peki sen o kadar ata ya. Hiç cirit oynadın mı? E, ata binen adam cirit oynamaz mı kardeş? Çok tevatür cirit oynadım. E mi? <laughs> Peki hiç cirit yedin mi? Çok. Şey yok. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaş ben de yalan yok. Hılaf da yok. Evet. <laughs> Ela bir defasına attılar da ile dalımın ortasına valla geçti. Aklım dolandı he valla. Başka? Bir defasına da ile bir tane inan arkadaş uslum geçti. Böyle kuşlar ötür <laughs> <laughs> Daha başka da cürüt yemedim. Peki pehli var. Ya bütün ata sporlarımızı yapırsan sen hiç güreşte tuttun mu? Güreş? ای بوشونا بنم آدمی قویمامشلار تیو پهلوان دیا قرداش نیجا گرشتر دوتمش پکی بو قدر گرشت دوتون یا سنه ایش مادالیا ورمدی وار اولماز اولور می سکیس تنه مدالیان بار بیز نیه گرمد سندق دا اها ایلا اولور تا گرلر آس میرم سندق دا ساقیرم بگن گلده Sizi neredeydi? sandıkta baktık, hiçbir şey yoktu. <laughs> <laughs> av çocuklar var ya, av onlar bir türlü koymuyorlar ki kardeş. Sandığı böyle altın üstüne getirmişler. Cici niyetin ellerinde oynuyorlar. Pehlivan, diren ki sana böyle baba yiğit bir pehlivan bulak da bir güreş tutur. Benden güreşacak ile pehlivan nerede? Keşke ola da On bu kahvenin şenici cale de bir güreş yöre. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.